Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kaç gündür video çekemiyorum arkadaşlar. Biraz <clears throat> yoğunum, biraz işlerimiz var. Ondan dolayı video çekemiyoruz. İnşallah yarın ya da ertesi gün güzel güzel bir video çekeceğiz. Şöyle bir ufak bir video çekeyim dedim. Hani merak edenler var. Bozgar. Bozgar bayağı alıştı arkadaşlar. Dumanla arada bir hırlaşıyorlar. Alıştı falan. Her şey iyi. Adamcı biraz, adama gelme huyu falan da var. Pozger gidebilir arkadaşlar. Onu bizim dişimiz var. Bir tane de değil, iki tane dişimiz. Eğer ikisi yani ikisinden biri de dahi gelse ben Pozger'i vermek zorundayım. Yani zaten bizim duman var. Ondan sonra dişi gelecek. İki. Hani o yavrular gelecek. Şimdi baya bir masraflı, baya bir şey olacak. Yerimizde o kadar yok zaten. Şimdilik idare edeceğiz. Ama Pozger'i dışarıya vermeyeceğim. Hani her an getirebilirim tekrar geri. Onun için uzağa vermeyeceğim. Bizim köpekler geçen gün Dumanla Pozger kardeşim açmıştı. Onun da dövüşmüşler herhalde. Başka bir köpekle ikisi beraber. Bu aralar biraz yoğunum, onun için <clears throat> video çekemiyorum arkadaşlar. Haliyle yani. Yavuz, dur beni şey yapma. Pozger'in sırtı bayağı bir düzelmiş arkadaşlar. Hani her şey yerinde. Çok sağlamlaşmış böyle. Kilo almış biraz. Pozger'in ayak bilekleri falan çok iyi. Çok. Kim o? Kim o? Pozger. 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 Bak bak bak. Oğlum ben sizi <laughs> başka tarafa kışkırttım ama. Neyse tamam. Şşş. Duman. Düştüm yere. Duman biraz daha Pozger'e bayağı bir dikleniyor. Ha, şuraya kıskısladım da. İkisi böyle bir şey yapsın dedim. Bak bak.
Biraz kendini göstersin dedim, ikisi birbirine hırlıyor. <laughs> Siz böyle alışamayacaksınız galiba. Duman. Duman. Haydi. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah güzel videolar çekeceğiz. 2-3 gün işlerimiz var. Biraz işimiz yoğun bu aralar. Koyunlar da zaten 3-4 güne koç katımı olacak. Artık güzel videolar çekeceğiz inşallah. Evet. Şş, tamam. Tam gidecekken bunlar kızıştı yine. <laughs> Tamam, tamam. Şş, tamam. Gel buraya. Dur. Dur. Şş, tamam. Çok aralarına girmeyelim. Gel, gel. Dur oğlum, dur. Ne böyle? Buradan nereye çık? Ve gittim diye böyle yapıyor yani. Normalde şey yapmıyor. Yavuz. Tamam, tamam, tamam. Tamam, daha hadi, daha hadi.